Diyarbakır'dan üzücü bir haberle devam ediyoruz. Diyarbakır'da yağıştan dolayı kerpiç ev çöktü. Evde göçük altında kalan 9 çocuktan 2 kız kardeş ne yazık ki hayatını kaybetti.
Diyarbakır'da aşırı yağıştan dolayı kerpiç ev çöktü. Evde bulunan toplam 9 çocuk göçük altında kaldı. Olay Diyarbakır'ın Çınar ilçesi Yaprakbaşı mahallesinde bulunan Hamdullah Demiroğlu'na ait kerpiç evde meydana geldi. Yaprakbaşı mahallesinde 11 nüfuslu Demiroğlu ailesinin kaldığı iki katlı kerpiç evin kısmen çökmesi sonucu 9 çocuk göçük altında kalırken iki kız kardeş hayatını kaybetti. Yaralı olarak enkaz altından çıkarılan 7 çocuğun hastanedeki tedavisi sürerken olay yerine jandarma ekipleri incelemede bulundu. Kerpiç evin aşırı yağışlardan çökmüş olabileceği değerlendirilirken olayla ilgili çok yönlü inceleme sürüyor.